Arkadaşlar merhaba. Otokar finansallarını açıkladı. Otokar'ın finansalları ile ilgili bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bilanço sonrası da Otokar'ın faaliyet raporundaki önemli gördüğüm notları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şimdi BIST 100 endeksi son bir yılda %127 değer kazanırken Otokar ise %240 değer kazandı ve son bir yılda en düşük 145 TL 97 kuruş seviyesini gören hisse en yüksekte 569 TL seviyesini gördü. Ak Yatırım 7 Mayıs'ta bir rapor yayınladı arkadaşlar ve yılın tamamı için baz senaryosunu korumakla birlikte kısa vadeli fiyatlama ve beklentileri dikkate alarak en beğendikleri hisseler listesinde revizyon yaptılar ve Otokar ve Türk Hava Yolları'nı en beğendikleri hisseler listesine eklediler arkadaşlar. Bu listeden Tofaş Oto, Tüpraş ve Yapı Kredi Bankası'nda çıkardıklarını duyurdular. Şimdi çeyreklik dönemde Otokar'ın hasılatına baktığımızda 2023 birinci çeyrekte şirket 4 milyar 379 milyon hasılata ulaşırken 2024 birinci çeyrekte hasılat 4 milyar 895 milyon TL oldu. Çeyreklik bazda satışlarını %11.7 artırdı. Yıllıkta satışlara baktığımızda 2023 birinci çeyrek sonunda 2 milyar 904 milyon hasılat, bu son bir yıldaki rakam. 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yılda 27 milyar 754 milyon hasılata ulaştı. Yani yıllık bazda bakıldığında da hasılatında %32.7'lik bir artış var. Otokar'ın kar durumuna baktığımızda 2023 birinci çeyrekte 678 milyon TL zarar açıklamıştı şirket. 2024 birinci çeyrekte de 417 milyon TL zarar açıkladı. 2023 birinci çeyrekte Otokar zarar açıklamıştı ama ikinci çeyrekte 280 milyon TL net kar, üçüncü çeyrekte 742 milyon TL net kar, dördüncü çeyrekte de 1 milyar 459 milyon TL net kar açıklamıştı. Yani birinci çeyrekten sonra 2, 3 ve 4. çeyreklerde şirket kar açıklamıştı. Yani şimdi de birinci çeyrekte 417 milyon zarar açıkladı ama bakalım ikinci, üçüncü ve dördüncü çeyrekte geçen yıl gibi kar mı açıklayacak? Önümüzdeki bilançolarda bunu göreceğiz. Şimdi yıllıkta baktığımızda 2023 birinci çeyrek sonunda son bir yılda 1 milyar 138 milyon TL net kar açıklayan Otokar 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yılda 2 milyar 229 milyon TL net kar açıkladı. Yani yıllık bazda baktığımızda da net karında %95'lik bir artış var.
Öz kaynaklarındaki artış da %452 oldu. 2023 birinci çeyrek sonunda 1 milyar 532 milyon olan öz kaynak 2024 birinci çeyrek sonunda 8 milyar 469 milyon TL oldu. Öz kaynaklarında da son bir yılda %452'lik bir artış. Net borç durumuna da baktığımızda 2023 birinci çeyrek sonunda 6 milyar 412 milyon TL net borcu olan Otokar 2024 birinci çeyrek sonunda net borcu 13 milyar 335 milyon TL'ye çıktı. Net borcunda da %107.9'luk bir artış olmuş arkadaşlar. FAVÖK son bilançoda negatif 590 milyon TL. Yıllıkta FAVÖK ise 1 milyar 918 milyon TL oldu. Yabancı yatırımcı işlemlerine baktığımızda Ocak ayından itibaren, yani 2024'ün tamamında her ay yabancılar nette bu hisseyi toplamış arkadaşlar. Ocak'ta yabancılar nette 157 milyonluk alış yapmış. Şubat'ta yabancılar nette 58 milyonluk alış yapmış. Mart'ta 40 bin TL'lik bir alış. Nisan'da da 152 milyonluk net alış yapmışlar arkadaşlar. Şimdi Otokar düzenli olarak da temettü ödemesi yapan bir şirket. En son 3 Nisan 2024 tarihinde brütte 6 TL temettü ödemesi yaptı. Hatta temettü verimine bakalım. Temettü verimi şöyle. Yani diyelim ki temettü verimi hissenin %2, yani 100 liralık hisse için 2 TL temettü ödemesi yaptı arkadaşlar. O şekilde düşünün. Temettü verimlerini sizlere aktaracağım. 2024'te verdikleri temettünün verimi %1.4, 2022'de verdikleri temettünün verimi %5.87, 2021'de verdiklerinin temettü verimi %5.23, 2020 yılında verdikleri temettünün verimi %5.24, 2019 yılında %3.4, 2018 yılının temettü verimi %2.36, 2017'de verdikleri temettü verimi de %1.87 arkadaşlar. 2020, 2021 ve 2022'de dağıtılan temettülerin verimleri %5'in üzerindeydi. 2024'te verdikleri temettünün veriminde bir miktar düşüş olmuş. %1.4'e düşmüş. Ama düzenli olarak en azından temettü veriyor. Çoğu firma temettü vermiyor biliyorsunuz. Otokar'ın yayınlamış olduğu faaliyet raporunu sizlerle paylaşacağım. Önce finansal raporda finansman giderlerinde bir artış var. Banka kredileri, faiz giderleri 1 milyar 159 milyon TL. Yani en büyük kalem giderlerde bu. Yani net karını en fazla baskılayan bu gözüküyor. Banka kredi faiz giderleri 1 milyar 159 milyon. Banka kredileri kur fark gideri 253 milyon. Banka mevduat kur fark gideri de 15 milyon TL. Totalde 1 milyar 434 milyon TL arkadaşlar.
Şimdi Otokar'ın faaliyet raporunu sizlerle özet bir biçimde paylaşacağım. 8 sayfa faaliyet raporu 1 Ocak 31 Mart 2024 ara hesap dönemine ait faaliyet raporu. Şimdi ortaklık yapısında Koç Holding pay oranı %44.68, Ünver Holding pay oranı %24.81, diğer ortaklarda %30.51. Tabi bilanço tarihi sonrası Koç Holding'in payı %47.38'e çıkmış. Diğer ortakların payı da %27.81'e düşmüş. Şimdi Otokar toplu taşımacılık alanında minibüs, midibüs ve otobüs, nakliye ve lojistik sektörü için hafif kamyon, savunma sanayi için de tekerlekli zırhlı ve paletli zırhlı araçlar üretmektedir. %100 Türk sermayeli global bir şirket olan Otokar bugün otomotiv ve savunma sanayinde fikri mülkiyet hakları kendisine ait ürünleriyle yer almaktadır. Üretim ve satışlar burada verilmiş. Mini otobüs, küçük otobüs, askeri araç ve kamyon. Burada 2023 Ocak-Mart dönemi ile 2024 Ocak-Mart dönemi kıyaslanmış. Üretimde bir artış var. 871'den 1250'ye çıkmış üretim. Yani üretimde yüzdesel olarak %44'lük bir artış. Ama satışlara baktığımızda 2023'te 1033'ten 992'ye düşmüş satışlar. Satışlarda %4'lük bir düşüş var. Ciro'nun çoğu yurt dışı satışlarından oluşuyor. Burada yurt dışı satışlar 2023 Ocak-Mart dönemine göre yurt içi satışlarında %14'lük bir artış, yurt dışı satışlarında da %10'luk bir artış olmuş. Yani yurt dışı satışlar 2 milyar 653 milyon TL, yurt içi satışlar 2 milyar 242 milyon TL. Toplam ciro içerisinde yurt dışı satışların payı %54 arkadaşlar. Ve 2024 yılı ilk 3 aylık dönemde kapasite kullanımı şirketin %52 olarak gerçekleşmiş. 2023 ilk çeyrekte kapasite kullanımı %36'ymış. Kapasite kullanımında da bir artış olmuş. Yatırımlarına baktığımızda şirket 2024 yılı Mart ayı itibariyle Ar-Ge harcamalarıyla birlikte yaklaşık 17.3 milyon dolar yatırım harcaması yapmış. Şirket sermaye piyasasında finansal raporlamaya ilişkin esaslar tebliği 28 Aralık 2023 tarihli enflasyon muhasebesi uygulamasına ilişkin ilke kararı uyarınca Türkiye Finansal Raporlama Standartları ve SPK tarafından belirlenen formatlarla uyumlu olarak hazırlanan konsolide finansal tablolarını kamuoyuna sunmaktadır. Şirketimiz 2024 yılı ilk 3 aylık konsolide cirosu 4 milyar 895 milyon TL, brüt karı 613 milyon TL olarak gerçekleşmiştir. SPK düzenlemeleri uyarınca Türkiye Finansal Raporlama Standartları çerçevesinde 28 Aralık 2023 tarihli enflasyon muhasebesi uygulamasına ilişkin ilke kararı uyarınca hazırlanan konsolide finansal tablolara göre şirketimiz 2024 yılı ilk çeyreğini 632 milyon TL vergi öncesi zarar ve 417 milyon TL'de net dönem zararı ile tamamlamıştır denmiş arkadaşlar. Evet, Otokar'ın faaliyet raporunda bazı notları özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bir de son güncel grafiğine bakalım. Tarihinin en yüksek seviyesinde Cuma günü kapanışta %1.1 düşüşte 554 TL'de kapattı. Yani yatırımcısına da güzel kazandırmış. Şurada özellikle Ekim 2022'de 108 TL olan Otokar şu anda 554 TL olmuş. Otokar'ın finansallarına ait bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.